Okul şartları eğer yetersizse bunu yeterli hale getirecek olan bu ülkeyi yönetendir, bakanlıktır, hükümettir.
Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın, evet.
Bunlar yapacaktır. Ama bu okulların yetersiz olmasından kaynaklanmasından ziyade bakanlığın eğitimden elini çekmeye başlamasıdır. Personel maaşlarının düşürülmesi, daha az ödeme yapılması, yatırımlara, okullar, okul binaları, yurt binaları, yatırımlara daha az para harcanması, bunları özel sermayeye devredip onları devreye sokup hem onlara para kazandırmak bir yerde hem de devletin eğitimdeki giderlerini azaltmak. Buradaki amaç benim aklımın erdiği kadarıyla bu. Başka bir şey diyemeyiz. Şimdi hükümetin bütçeye ayırmış olduğu, bütçede eğitime ayırmış olduğu oranlara da bakarsak eğitime ayrılan pay 2002 yılında %22 iken geçen yıl bu pay %14'e kadar düşmüş 2025 yılında. Peki bu %14'lük pay nereye gidiyor dersek bunun %74'ü personel maaşlarına gidiyor. %9'u sosyal güvenlik kurumlarına ödenen sigorta primlerine gidiyor. Geriye kalıyor %17. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinde personeli ayırırsak geriye %17'lik bir pay kalıyor. Bu payın içinden eğitimin ihtiyaçları giderilecek. Okul yapılacak, derslik yapılacak, yurt yapılacak.
Yani
Taşımalı eğitime para ayrılacak. Peki ne kadar yeterli olur bu? Tabii ki olmuyor.
tabii mümkün değil. Yani daha yükselmesi beklenirken düşmesi çok kötü.
Olmuyor, yeterli olmuyor. Tabii ki yani dediğiniz gibi yükselmesi beklenirken bütçeden aldığı pay eğitimin düşüyor günden güne.
Evet.
Yıldan yıla. Biz Eğitim İş Sendikası olarak diyoruz ki bu tür yetersizliklerin giderilmesi için bakın öğrencilerimizin önce sağlıklı ve güvenli ortamlarda eğitim görebilmesi için eğitim çalışanlarının daha yaşamlarının daha iyi, çalışma koşullarının daha iyi hale getirilebilmesi için ücretli ve sözleşmeli öğretmenlerin kaldırılarak, bu uygulamaların kaldırılarak kadrolu öğretmenlerle öğretmen açığının kapatılması için hükümetin, yönetenlerin eğitim bütçesini kamusal ihtiyaçlar doğrultusunda her yıl artırması gerekir. Ama biz bunları yaşatıp, koruyup, geliştirme yerine yok olmasına göz yummuşuz. Yavaş yavaş.